Merhaba çocuklar. Dersimiz 2. sınıf hayat bilgisi. Konumuz da bayramlarımız. Şimdi bayramlarımızı tanımaya başlayalım isterseniz. Evet, bayramlarımızı biz ikiye ayırıyoruz. Birincisi milli bayramlarımız, ikincisi de dini bayramlarımız. Milli bayramlarımız 4 tane, dini bayramlarımız da 2 tane. Milli bayramlarımız hangileri? 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, 30 Ağustos Zafer Bayramı. Dini bayramlarımızda 2 tane, hepinizin bildiği Ramazan ve Kurban bayramlarımız. Şimdi bunları biraz daha yakından inceleyelim. Evet, ilk olarak milli bayramlarımızdan 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Biz niçin bu tarihte Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz? Onun için onun üzerine biraz konuşalım. 29 Ekim'de Cumhuriyet ilan edildi. Yani artık ülkemiz yönetim şeklini ne yaptı? Değiştirdi. Eskiden padişahlıkla yönetilen ülkemiz artık Cumhuriyet yönetim şekline geçmiş oldu. Evet, bu tarihten itibaren de her yıl 29 Ekim'de Cumhuriyet Bayramı'nı coşkuyla kutluyoruz. Evet, ikincisi 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Atatürk 23 Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Kurtuluş Savaşı'nda alınacak olan kararlar bu meclisten alındı. Biz de açıldığı tarih olan, yani meclisimizin açıldığı tarih olan 23 Nisan'ı Atatürk Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak bütün dünya çocuklarına armağan etti. Biz de onu kutluyoruz. Hatırlayın, 23 Nisan Çocuk Bayramı etkinliklerinde sadece bizim ülkemizden değil birçok ülkeden çocuklar gelir ve kutlamalara katılırlar. Evet, üçüncüsü 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. 19 Mayıs'ta Kurtuluş Savaşımız başladı biliyorsunuz. 19 Mayıs 1919'da Atatürk Bandırma vapuruyla ne yaptı? İstanbul'dan Samsun'a gitti. İşte Kurtuluş Savaşı'nın başladığı bu tarihi biz her yıl 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak coşkuyla kutluyoruz. Evet, bir diğer dördüncüsü de 30 Ağustos Zafer Bayramı. Kurtuluş Savaşı 30 Ağustos tarihinde büyük bir zaferle sonuçlandı. İşte biz o zaferi ülkece kutlamak için 30 Ağustos tarihini Zafer Bayramı olarak ilan ettik ve o tarihten bugüne kadar ülkemizin düşman askerlerinden kurtulmasını kutluyoruz. Yani aslında kazandığımız zaferi kutluyoruz.
Evet, gelelim dini bayramlarımıza. Dini bayramlarımız da iki taneydi. Birincisi Ramazan Bayramı. Ramazan ayında oruç tutulur biliyorsunuz. 30 gün süreyle oruç tutuyoruz. Bu ayın 27. gecesinde de Kadir Gecesi var. Ramazan ayının bitiminde ise Ramazan Bayramı. Ona Şeker Bayramı da denir daha çok ama aslında asıl adı Ramazan Bayramı'dır. Bayramını kutlarız ve bu bayram 3 gün sürer. Ramazan Bayramı'nda gelmeden önce 30 günlük bir süreç var biliyorsunuz. O tarihlerde oruç tutuyoruz. Sahurdan iftara kadar hiçbir şey yemeden, içmeden, sadece yemeden içmeden değil aslında bütün insanları kırdığımız o kötü sözlerden, işte kötülere baktığımız gözlerimizi, yani aslında birçok organımızla biz bu orucu tutuyoruz. Sadece yememek, içmemek değil oruç. Yani kötü olan her şeyden uzak durmak demektir aslında. Ve bunu sadece 11 ayda, 12 ayda bir ay değil, bütün aylara yaymak önemli olandır. Evet. İkincisi de dini bayramlarımızdan Kurban Bayramı. Bu bayramda ne yaparız? Bu bayramda da kurbanlar keseriz ve bu kestiğimiz kurbanları kurban kesemeyen yoksul ailelere dağıtırız. Bu da 4 gün sürer. Evet. Bayramlarımız konumuzda bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.